Bu. Sizlerden her hafta komik videolar istiyoruz. Kendi oluşturduğunuz videoları bize gönderin diyoruz. Ve e, iki haftadır yaptığımız bir şey var. Hayal ürünü, bir ürünü, e, hayalini kurduğunuz bir ürünün bize reklam filmini çekin, otuz saniye geçmesin diyoruz. Ve bunlar üzerinden yarışmalar yapıyoruz. Geçen hafta e, birinci olan e, ağabeyimiz şu an stüdyomuzda, değil mi? Kaptan diyorlar size. Kaptanbaba diyorlar. Kaptan Baba'yı şöyle alkışlarla bir saniye alalım. Hoş geldiniz. Belediye başkanı gibi karşıladılar sizi, farkında mısınız? Bu sizden dolayı oldu biraz yalnız.
Ee,
Bayağı bir halkı sebep selamladınız yani, süper oldu.
ben elli yedi yaşındayım.
Ona göre mi konuşayım?
E, ama internet kur...
<laughs> Özür dilerim.
İn,
Evet.
internet fenomeni olduğum için ama amatörce.
İnternet fenomeni olduğunuz için amatörce herkes sizi tanıyor.
Ee, ben elli yedi yaşındayım, İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi mezunuyum. Jeoloji mühendisiyim.
Jeoloji mühendisi. Evet, bir alkışlayalım abimizi.
Evet. Emekliyim. Emek.
Emeklisiniz aynı zamanda. Süper. Şimdi önce e, Kaptan Baba'nın geçen hafta birinci olan videosunu bir izleyelim arkadaşlar hep beraber. Kaptanbaba sen de izle kendini, gel böyle.
Cihazımızı yatayla elli derece açı vermek suretiyle patatesimize beş santim yaklaştırıyoruz. Yalnız baş parmağımızı uzak tutuyoruz çünkü baş parmağımız zarar görebilir. Şu anda hücre yapılarımız, atom yapısı, patatesin atom yapısı değişmek üzere ve bilgisayar ekranından bir daha baktığımız zaman bakın en yüksek değere ulaşan bir dalga boyunda patates kabuğumuz soyulmaya hazır. Şu anda patates kabuğunun eriyerek soyulduğunu göreceksiniz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve böyle bir sonuç alamıyoruz. Lanet gelsin. Alıyoruz elimize. bir milyoncularda satılıyor. Bir tane hıyar soyacağı soyuyoruz. Bu kadar.
Şimdi Kaptanbaba dedik ki biz gelirken mutlaka bir ürün getir dedik. Yanında bir ürün var. Kim verecek, orada bir yardımcınız var mı?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu e, şimdi yapacağımız e, icat, dünyada ilk yapılmış icat.
Buyursunlar.
E, bunu ben iki sene önce ilk göz ağrım, ilk göz ağrım kafa kaşıma makinesi.
Hı hı.
Ama kafa karıştırma, kafa kaşıma yani e, bir, bir video.
Peki bugün benim için özellikle getirmişsiniz.
Bir özellikle e, yeni e, ilk iki sene önceki G P S e, bağlantısı yoktu, bunda var.
Kafa kaşıma olduğu için. Evet.
Şöyle alıyoruz. Tamam, bunu Teşekkür ederim.
Nedir bu abi?
Şimdi bu buradaki düzenek vücudumuzun e, termal kamera diyebiliriz.
Şöyle kameralarımızı da görsün. Şöyle dönelim seyircimize.
Evet, termal kamera diyebiliriz.
Termal kamera.
Bu vücut ısımızı e, algılayarak,
Evet.
yalnız şu anda G P S bağlantısı stüdyo kapalı için yapamıyoruz. Ama bu uyku halinde de otomatik olarak kafayı kaşır.
Kaşıyor.
Yalnız şöyle arkadaşlar alabilir ama bu böyle çalışmaz.
Burada, burada sehpa var. Nasıl çalışır?
Bu böyle çalışmaz. Bunun belli bir açıları vardır. Şöyle bir iletkimi getirdim yanımda.
Evet.
Yani mesela şurada yatayla yatayla e, olan açılarını belirleyeceğiz.
Evet.
Şu anda e, şu merkezi aldığımız zaman altmış derece diyelim. Buradan da yalnız bu ilk defa başka kimse, yani ilk defa ben keşfettim bunu. Şu şekil iletkimizi.
Hmm. İlk defa mı kaşıyacak?
İlk, iki sene önce keşfoldu da.
Bu fırça kimseye değmedi mi daha önce?
Bakın bu efendim yok, şu anda bu bir kere yapılıyor.
Daha önce kullanılmadı mı yani? Ha.
Açı ayarı hareketli mekanik kolları bir kere yapılıyor.
Üretime geçmedik daha. Evet.
Şöyle, evet, vücudumuzdan o termal ısı algılıyor.
Açılarını ayarlıyoruz.
Isımızı algılıyorlar.
Isımızı algılıyor.
Algılıyor.
Sonra basıyoruz.
Şunu da açıyoruz. Şimdi kendi kendine hareketlenip bizim şöyle başımızı veya elimizi kaşıma durumunu hep beraber göreceğiz.
Evet. Haydi.
Ee,
Anladım. Niye? Niye Kaptanbaba dedikleri de buradan anlaşılıyordu.
ayrıca şöyle benim diğer videolarım e, izdivaç elektrik test cihazı, hani izdivaç programları için elektriğinizi ölçmek için. Deprem savar, çikolatamatik, e, bir de sivilce savar cihazı.
Sivilce savar cihazı var.
Sivilce savar cihazı, çikolatamatik cihazı, izdivaç elektrik tester. İzdivaç programlarına çıkanlar hani ben elektrik alamıyorum diyor ya.
Elektrik alamadım diyor falan. Evet.
Kardeşim verirsin, tapuyu ver de elektrik alıyor mu almıyor mu ayrı bir mesele.
Ha.
Elektrik gariban. Nesinden elektrik alsın? Kadın elli yaşında, adam altmış yaşında.
Peki bir şey diyeceğim Kaptanbaba. Konumuz romantizm ya.
Buyur.
Senin de fikirlerini merak ediyorum. Sen de boş işler.
Boş işler.
Sen evli misin?
Bekarım.
Bekarsın.
Yok. Ee, ben yani şu anda boşanmış durumdayım.
Şu an, şu an bekarsın.
Yalnız şöyle bir şey var. Aile terbiyemizden, aile geleneğimizden. Hani biz de bir bayanlara, annemiz olsun diğerlere bir fiske vurulmuş veya azarlanmış bir durum biz yaşamadık. Yani bir saygı söz konusu.
Allah da kimseye yaşatmasın.
Ama romantizm deyince yani ya romantizm iki, iki, iki gün sonra alma mağazadan bir şey beğendiğine ne romantizm kadar.
Evet.
Şimdi yok. Şu dönemde romantizm bitti.
Bitti diyorsun.
Ancak e, Atilla, Atilla Bey'in diyelim ki demin bahsetti ya.
Atilla abiye katılıyorsun. Evet.
İşte buradaki arkadaşlarımızın dönemindeydi romantizm.
Ben yaşamadım, hiç yaşamadım.
Anladım. Kaptı. Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Bunu da alarak bunu sonunda kırıp atıyorum.
Lütfen buyurun. Eyvallah. Bu yaş grubunun dedi hatırlayacağı bir şey dedi. Kendini sıyırdı. Kendi indi kırka.
Tabii.
Fark ettin değil mi?
Yok, yirmi iki yaşında, yirmi iki.
Evet. Nasıl?
yirmi iki yaşında.
yirmi iki yaşında. Siz, sizi bitirdi söyleyeyim yani. Peki. Geçen hafta anons etmiştik. Hayal